Ünlü oyuncu Berna Laçin'le gerçekleştirilen çok özel bir söyleşi geliyor şimdi de ekranlarınıza.
Wake me up, oh, I ain't got time for sleeping. I wanna love you 8 days a week.
Berna Laçin Leyla karakterini, özel yaşamının en merak edilen detaylarını ve yapacağı küçük kaçamağı nedir ne değildir anlattı.
Şimdi gidiyoruz adayla gene.
Diyorsunuz yine.
Set arası kaçıyorum.
Usta oyuncunun bilinmeyen yönleri ve set halleri yalnızca nedir ne değildir de.
Sarıdan biz dizinin başında bir döndük, kıyamet koptu ayol. Yürüyüş yapılacaktı neredeyse. Kocamla kayınvalidemin kucağına bir erkek çocuk verebilmek için her şeyi yaparım.
Kocanın bir oğlu olacak. Ama senden değil, başka bir kadından.
5 yıl kadar uzak kalmıştı ekranlardan Berna Laçin. Daha sonra Aşk Ekmek Hayaller dizisinin çekilmez kadını Leyla olarak geçti seyircinin karşısına. Bakalım neden bu kadar ara vermiş ünlü oyuncu?
Dizi şartları çok çalışmaya elverişli değil aslında ülkemizde. Ben de biraz daha ehli keyif bir insanım. Yani çok çalışarak yaşamak sadece istemiyorum. Yani arkadaşlarımla olmak istiyorum, ailemle olmak istiyorum.
Oynadığı Leyla karakteriyle kendi kişiliğinin tam bir tezat olduğunun altını çiziyor Berna Laçin.
Leyla'nın her şeyi bana ters. Hatta demin bir sahne çekiyoruz, şey diyorum. Ama yani ben bile bu Leyla ile başa çıkamıyorum artık dedim. Çok cadı, çok zilli, çok çıkarcı, çok bencil.
Böyle olur. Çekil git sen de. Yazık ya. Yıllardır fırsat kolluyorsun değil mi? Çekil sen de. Ha? Yüzüme bak. Yüzüme bak dedim sana. Aklın sıra erkek doğurup benim yerime geçeceksin ha?
Ya ben kendi yumuşak kalpli bir insanım. İşte çocuklara hiç dayanamam. Burada küçücük çocuğa tokat atmam gereken bir sahne çekiyoruz mesela. Bu çok zorlayıcı bir şey insanı.
Berna Laçin'in kızı Ada'ya düşkünlüğünü bilmeyen yoktur. Ünlü oyuncu sömestri fırsat bilip Barcelona'ya tatile gidecekmiş güzel kızıyla.
Şimdi gidiyoruz adayla gene.
Diyorsunuz yine.
Set arası kaçıyorum. Sömestr'de işte böyle bir setten kızıl kıyamet, böyle bir 3 gece 4 gün kızım, ondan sonra en yakın arkadaşım Aslı ve onun da 2 tane kızı var. Böyle biz 5 kız diyoruz. Üçü biraz küçük kız, ikisi biraz daha büyük kız. <laughs> Benim şeylerimle. 5 kız, bir tane de kendimize böyle tek bir yer tuttuk. Hepimiz bir yerde kalıp Barcelona'ya gidiyoruz. Çok eğleneceğiz kız kıza.
Kızına düşkün ama disiplinli olduğunun da altını çiziyor Berna Laçin.
Odama girmek yasaktır, bilinir. Öyle salona getireyim oyuncakları oraya yayılayım yasaktır. Öyle adanın odasına girecekler, ne yapacaklarsa yapacaklar, sonra toplayacaklar o eşyaları. Böyle oynuyorlar ya, kelime oyunları bilmem, onlar filan kaldırılacak ortadan. Bir de hemen kızarım, öt ne oluyor fazla gürültü oldu, öt dağıtmayın ortalığı filan.
Böyle genç ve bakımlı kalmasının nedeni ne spor ne de güzellik bakımıymış. Ünlü oyuncunun tek sırrı kendisini yormadan yaşamakmış.
Ben kendimi öyle çok yormam. Yani yormam derken her türlü. Gece hayatında yormam, uykusuz kalarak yormam. Öyle çok ev işi yapayım da kendimi hırpalayayım diye yormam. Makyaj filan günlük hayatımda hiç yapmam.
Bir de İzmirliyiz biz, böyle otu motu çok seviyoruz. Zeytinyağını çok seviyoruz filan.
Günlük hayatında rahat olmayı sevdiği anlaşılan ünlü oyuncu bir geceye hazırlanmak için bile kendisini sık boğaz etmiyormuş.
Ben kocamı bekliyorum evde. Gri kadife mi, kahve kadife mi bir saat.
Gelelim yıllardır sarışın olarak görmeye alıştığımız Berna Laçin'in rolü gereği Leyla'nın kahverengi saçlı hallerine.
Aslında ben saçımın modeliyle çok oynarım. Ama çok radikal, çok büyük şeyler olmadığı için çok fark edilmiyor. Yoksa ben bu kadar bu kadar kullanıyorum bir dönem. Bir de benim saçım çok uzar. Şimdi böyle. Bir ara daha uzun olduğu da oldu. Ama genelde çok kısa kullanıyorum.
Sarı şekerim kalbine girerim, seni mahvederim. Sarı şekerim göz göze gelelim, bana ateşini ver.
Sarıdan biz dizinin başında bir döndük, kıyamet koptu ayol. Yürüyüş yapılacaktı neredeyse. Twitter inledi Berna Laçin sarışındır sarışın kalacak diye. Ödüm koptu. Bak döndük hemen, seyircinin sözünü dinledik tıs. Bu tarafta bir hacim bekliyorum.
Anneciğim,
Canım.
nasıl olmuşum?
Görmüyorum, şöyle geç. Dön de bir. Aa, şahane. Aferin sana. Bana çekmişsin sen. Giyinmeyi biliyorsun, yakıştırıyorsun kendine. Güzel kızım benim. Bu gece bütün delikanlılar sana bakacak.